Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ey iman edenler! Allah görünmediği halde gaybte kendisinden kimin korktuğunu ortaya çıkarmak için ellerinizin ve mızraklarınızın erişeceği avdan bir şeyle, hac döneminde bunları yasaklamak suretiyle andolsun sizi deneyecektir. Artık kim bundan sonra haddi aşarsa onun için acı bir azap var edilmiştir. Ey iman edenler! Siz hac ve umre için ihramlıyken avı öldürmeyin. Sizden kim onu kasıtlı olarak taammüden öldürürse cezası öldürdüğü hayvana denktir ki buna da Kabe'ye ulaşmış bir kurbanlık olarak içinizden adalet sahibi iki kişi hükmedecektir. Veya yoksulları doyurmak veya onun dengi oruç tutmak olan bir kefaret yerine getirilecektir. Böylelikle işlediğinin vebalini tatmış olsun. Allah geçmişte olanı bağışladı. Ama kim tekrarlarsa Allah ondan öç alacaktır. Günahının ve hatasının karşılığını bulacaktır. Allah üstün ve güçlü olandır, öç sahibidir. Deniz avı ve onu yemek size ve yeryüzünde dolaşanlara bir yarar olarak helal kılındı. İhramlı olduğunuz sürece kara avıysa size haram kılınmıştır. Sonunda ona götürülüp toplanacağınız Allah'tan korkup kötülükten sakınıverin.